Diye düşünüyordum. Cemre, objektif gerçeklik var mı sence? Var tabii ya. Bu kadar şey bizim zihnimizin ürünü olabilir mi? Bu kadar şey bir zihnin ürünüyse o, zih o zihin Tanrı'nın zihnidir. Ama Tanrı'nın zihnin, yani Tanrı da bir şeyi hayal etmekle kalmaz. Aktüelize etmiştir bu dünyayı ve gerçek olmuştur. Yani bak bu gerçek. Bak geçemiyorum içinden, gerçek. Bence bu kadar basit yani. O, objektif gerçeklik ispatım benim bu kadar gerçek. Bak gerçek. Ayn Rand'ın da öyle. Ontolojisi bu. Gerçeklik vardır. Bitti. Ayn Rand'ın ontolojisi bu kadar. <laughs> Ben de aynı fikirdeyim. Bu kadar yani. O Pelinsu renklerin durumu farklı. Birincil özellikler, ikincil özellikler ayrımı yapılır genellikle felsefede. Renkler ikincil özelliklere girer. Yani bunun, bu masanın tahta madde formu birincil özelliği. Ama renginin açık kahverengi olması ikincil özelliği. Çünkü başka bir uzaylı belki bunun rengini farklı görecek. Veya renksiz görecek. Bir melek farklı görecek. Özünde bu şey Tanrı'nın perspektifinden bakıldığında ne renge sahip onu bilmiyoruz. Renklerin durumu biraz farklı diğer niteliklerden. Birincil ve ikincil özellikler ayrımı doğru bir ayrım bence. Boş yere yapmamışlar bu ayrımı. John Locke ve dönemin filozofları. Ha mesela farklı ışık altında farklı gözüküyor.